Test on dörtteyiz. İlk sorumuz. Ağırlıkları G, G ve iki G olan eşit hacimli küpler yüzeylere şekil bir, iki, üçteki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre yüzeye yapılan basınçlar için yargılarından hangileri doğrudur? Önce basıncın tanımını hatırlayalım arkadaşlar. Basınç yüzeye uygulanan dik kuvvetin büyüklüğüdür. Birim yüzeye uygulanan dik kuvvetin. Evet, burada kuvvetimiz dik. Buradaki basınç G bölü A'dır. Bunu yazabilirim. Buradaki basınç ise bakın P eşittir G, bunun dik bileşeni cos alfa ile bulunur. Cos alfa bölü A'dır. Buradaki basınç P eşittir nedir? iki G cos alfa bölü A'dır. Evet, her birindeki basıncı ayrı ayrı buldum bakın. Şimdi şekil birdeki basınç şekil ikidekinden büyüktür. Elbette G cos alfa G'den küçük bir değerdir. Kosinüs değeri birden küçük olacağı için. Bu doğru. Şekil ikideki basınç bakın şekil üçtekinden de küçüktür. Elbette burada bakın G cos alfa, e, bu da iki G cos alfa. Elbette iki G cos alfa e, G cos alfadan büyük olacağı için buradaki basınç büyük olacak. Buradaki basınç ise küçük olacaktır. Yani şekil ikideki basınç küçük olacaktır. Bu da doğru. Şekil birdeki basınç şekil üçten büyüktür. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Bunu iki katının alıp kosinüsle çarptığımızda kosinüs açısının değerini bilmiyoruz. otuz derece mi, altmış derece mi, kırk beş derece mi bilmediğimiz için bunun ikisini kıyaslayamayız. Dolayısıyla bir ve iki kesinlikle doğru. Cevabımız burada C seçeneği olacaktır. İkinci soru, sorudayız. Aşağı ağırlığı G olan bir küpün A yüz, alanlı yüzeylere şekil bir ve şekil iki ve şekil üçte uyguladıkları basınçlar eşittir. Buna göre F bir ve F iki kuvvetleri aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki basıncı yazalım arkadaşlar. Basınç G bölü A. Her birinde bu değer eşit olması lazım. Burada da F bir bölü A olacak basınç. O halde F birim G'ye eşit olması lazım ki eşit çıksın. F bir G olacak. Bunları siliyorum. Şimdi buraya geldiğimde de G aşağı doğrudur arkadaşlar. Yukarıdaki basıncın da yine G bölü A olabilmesi için şu F iki değerimizin iki G olması lazım. Aşağı doğru bir G var. Yukarı doğru iki G olunca yukarı doğru G kadar bir net kuvvet kalır. O halde G bölü A da basınca eşit olur. O halde F iki de iki G olacak. Cevabımız burada A seçeneği çıkacaktır arkadaşlar. Üç, üçüncü sorudayız. Düşey kesit şekilde gibi olan sıvı dolu kabın A, A ve iki A alanlı yüzeylere uygulanan basınç kuvvetlerinin büyüklükleri F bir, F iki ve F üçtür. Buna göre F bir, F iki ve F üç arasındaki ilişki nedir diyor. F bir arkadaşlar bakın e, düz bir yüzey. O halde F bir eşittir H, D, G, A'dan bunun A'sını iki alacağız. iki A diyelim buraya, şöyle yanlış ikiyi buraya yazalım. Buradan katsayı olarak iki gelir. Şimdi F üçü bulayım. F üçü bulayım. Bunun da iki tane H'ı var gördüğünüz gibi. iki H, E, D, G, yüzeyi de alanı A. O halde burada katsayı olarak iki gelir. F ikiye geldiğimde ise bu yüzeyde bakın bulurken ne yapıyoruz? Ya bu yüzeyin yukarıdan olan e, ortalamasını alıyoruz. Bakın bir, bir buçuk gibi. Ya da buradaki basınçla buradaki basıncın ortalamasını alıp yüzeyle çarpıyoruz. Buradaki basınç H D G. Buradaki basınç iki H D G. Topladığım zaman üç H D G. Ortalaması bir buçuk H D G. Aynı şekilde bakın bu yüzeyi böyle uzattığımızda bir buçuk H D G. Yani bir buçuk H D G A şeklinde olur. Katsayı olarak da bir buçuk gelir buradan. O halde cevabımız bakın ne oldu? bir ve üç eşit oldu. iki de onlardan küçük oldu. C seçeneği çıktı. Oldu. Dördüncü soruda başlayalım. Aynı maddeden yapılmış şekildeki K L M cisimlerin yere uyguladıkları basınçlar arasında M küçüktür L, o da küçüktür K şeklindedir. Buna göre hangi cisimlerin içinde kesinlikle boşluk vardır? En büyük basınç burada K gördüğünüz gibi. Burada da en küçük M. O zaman orantılı olacak şekilde buna üç G desem arkadaşlar. Buna da üç G desem. Buna da üç G desem. Neden? Çünkü böldüğümde bir çıkacak. A, basıncını bulmak için. bir buçuk çıkacak ve üç çıkacak. Bakın G, K büyüktür, L büyüktür, M oldu. Şimdi bak, hacimlerine bakacak olursak bunun hacmi V, bunun hacmi iki V, yükseklik aynı olduğu için bunun hacmi de üç V'dir. V hacmine üç G ağırlık sığdığına göre burada iki V hacminde üç G var. O zaman biraz boşluk var. Buradaki aynı ağırlık üç V'ye dağılmış. O zaman burada da boşluk var. Yani şuna sığan ağırlık buralarda da aynı şekilde dağıtıldığına göre bunlarda boşluklu yapı vardır kesinlikle. L ve M diyeceğiz cevabımıza. Beşinci soru, sorudayız. G ağırlıklı bir cisim X sıvısında şekil birdeki gibi dengedeyken K noktasındaki sıvı basıncı P K.
Y sıvısında şekil ikideki gibi dengedeyken L noktasındaki sıvı basıncı P L ve Z sıvısında şekil üçteki gibi dengedeyken M noktasındaki sıvı basıncı P M oluyor. Buna göre P K, P L ve P M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar üç durumda da cisim dengededir. Ne demektir? Bakın burada dibe değmiyorsa bir cisim kabın dibine değmiyorsa dengededir. Ne demek bu denge? Ağırlığıyla sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti veya şöyle diyelim, buranın altındaki sıvı basınç kuvveti, şu an için konumuz bununla ilgili, sıvı basınç kuvveti ağırlığı dengelemiş demektir. Bunun altında yüzey, aynı cisim, yüzey alanları aynı. O zaman basınç kuvveti neydi? F, H, D, G, S idi veya A idi bakın. Basınç kuvvetleri G ile değerle, e, dengelenmiştir. Bunun ağırlıklarının hepsi aynı olduğuna göre buna hiç yüksekliğine bakmama gerek yok. Çünkü yoğunlukları farklı sıvılarımızın. Bunun yoğunluğu daha az diyebilirim mesela. Bunun yoğunluğu daha fazla. Yoğunluğunu bulmama gerek yok. Alttaki basınç kuvveti, basınç kuvveti sıvının ağırlığını dengelemiştir. Hepsinin de, de basınç kuvveti ağırlığa eşit olacağına göre buradaki basınçlar da eşit olmak zorunda. Çünkü A'lar ortak olduğuna göre basınç kuvvetleri eşitse basınçlar da eşittir. Bu çünkü şuna eşittir. P çarpı A'dır. O F'ler eşitse, A'lar da eşitse basınçlar da eşittir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı sorudayız. Aynı sıcaklıkta öz kütleleri D ve iki D olan sıvılar şekil bir ve şekil iki, şekil iki ve şekil üçteki gibi kaplara konmuş. Sıvılar karıştırılırsa K L M noktalarındaki sıvı basıncı ilk duruma göre ne olur? Evet gençler, şimdi şunu hatırlayalım. Şuradaki sıvı basıncı nasıl buluyoruz? Buradaki bunları tam yarısını H H diyelim. Bakın burasını da H, buraya da H diyelim. Evet, buradaki basınç H D G. Buradaki basınç nedir? iki H D G toplam P L'yi hesaplıyorum. Bakın P L H D G artı alttaki de H çarpı iki D G, buradan üç H D G gelir. Şimdi bunu karıştıralım. Bu önceki hali. İlk. Şöyle içerisine yazıyorum ilk. Karıştığı zaman eşit hacimde karışacak. D karışım burada. Karışım diyelim. D ile karışmasın D K ile. E, iki D artı D bölü ikiden bir buçuk D çıkacak. bir buçuk D. Bak bir buçuk D. O zaman yükseklik de iki. O zaman yeni basınç H, bakın P L üssü iki H çarpı bir buçuk D çarpı G'den gördüğünüz gibi üç H D G çıkıyor. Yani değişmedi. Burada değişmiyor. Eğer Aritmetik ortalamasını aldığımızda böyle eşit hacimde karıştıysa öyle diyelim. Eşit hacimde karıştığım aldığımızda aritmetik ortalamasını alıyoruz ve tabandaki sıvı basıncı değişmiyor. Şimdi buraya geldiğimizde bakın arkadaşlar. Buradaki, buradaki D karışım, D karışım, karışım diyelim şöyle büyük olacak kimden? bir buçuk D'den. bir buçuk D'den. Neden? Çünkü iki D hacimce daha çok karışıyor. Peki bir buçuktan daha büyükse H da iki H olunca buradaki basınç bir öncekine göre, yani hepsinde şu an K'da ve L'de karışmadan önce hepsinde üç H D G. Bunu yazabilirim bakın. P K, P L ve P M karışmadan önce üç H D G. Önce bu. Önce. Karıştıktan sonra D karışım burada bir buçuktan büyük olunca üç H'tan daha büyük oluyor. Bununki artacak. P K artar artar diyecek. Artar olacak. Bu değişmez olacak. Evet. Değişmez. Bakın değişmez. Peki burada ne olacak? İşte şu yoğunluk bakın D daha az karıştığı için, yani yoğunluğu düşük olan düşük olan daha fazla karıştığı için D karışım burada D karışım bir buçuktan küçük değer çıkacak. Çünkü yoğunluğu az olan madde daha çok karışmış. Peki bir buçuktan küçük olunca iki ile çarptığımda da üçten bir küçük değer çıkacak. O halde artar, az, değişmez, azalır olacak. Cevabımız B seçeneği olacak. Yedinci soru, yedinci sorudayız. Şekildeki bileşik kapta M musluğu kapalıyken gazın basıncı P G, K noktasında uygulanan sıvı basıncı P K'dır. M musluğu açılınca ok yönünde sıvı akışı oluyor. Buna göre M musluğu açılıp sıvı geçici duruncaya kadar geçen sürede P G ve P K nasıl değişir? Evet, neden bu tarafa sıvı geçişi oluyor? Buradaki basınç daha büyük olduğu için. Akışkanlar her zaman yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket ederler. Demek ki buradan sıvı akışı olunca seviye düşecek. Seviye düştüğü zaman da sıvı basıncı kesinlikle azalacak işte. Peki bu sıvı nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Giderken ne oluyor? Gazı sıkıştıracak değil mi? Yukarıda sıvı sıkışmayacağına göre gaz sıkışacak. Gaz sıkışınca da gazın basıncı artacak arkadaşlar. Cevabımız o zaman A seçeneği olur. sekizinci sekizinci sorudayız. Şekildeki düzenekte manometrelerde bulunan X, Y, Z gazların basınçları sırasıyla P X, P Y ve P Z'dir. Buna göre P X, P Y ve Z, P Z arasındaki ilişki nedir? Akışkanların hızının arttığı yerde basınç düşer.
Kesit alan daraldıkça da hız artar. Ve burada bakın şöyle hemen yazayım ben buraya. V bir olsun. Burası V iki olsun. Burası V üç olsun. Burası da V üç. O halde V üç en büyüktür V iki, o da V bir olacak. Burada daha hızlıysa buradaki basınç, burada uygulanan basınç P üç burası, burada uygulanan P iki, buradaki de P bir olsun. Bunun üzerine uygulanan, şimdi karışmasın diye yanına çizdim. Evet, buradaki basınç daha fazla olduğuna göre bunda tam tersini yazıyoruz hatırlarsanız. bir büyüktür, iki, o da büyüktür, üç. Buradaki basınç daha büyükse sıvı seviye, e, civa seviyeleri hepsinde aynı. O halde civanın bir etkisi yok. Yukarıdaki basınç kimde daha fazla ise şu iç basınç, yani şuradaki P gazın, e, gazın basıncı, X gazının basıncı buradaki daha büyük demektir. E, P bir büyük olduğu için bu daha büyüktür. O halde en büyük bu ise en düşük de bu olacaktır. Cevabımıza bakıyoruz. En düşük Z, en büyük X. O halde C seçeneği olacak. dokuzuncu sorudayız. Şekildeki kapta bulunan sıfır santigrat derecede suyun yüksekliği H, kap tabanına uygulanan sıvı basıncı P'dir. Su artı dört santigrat dereceye kadar ısıtılırsa P, H, E, H ve P basıncı nasıl değişir diyor. Şuradaki basıncımıza da P demişler arkadaşlar. Şimdi suyun genleşme grafiğini bir çizelim. Bakın şu şekliyle oluyordu. Bunu unutmamak gerekiyor. Burası dört derece. Burası da sekiz derece. Burası sıfır derece. Bu hacminin, hacminin nedir? Hani sıcaklığa bağlı olarak, santigrat derece bağlı olarak grafiğiydi. Yani sıfır santigrat dereceden dört santigrat dereceye giderken hacmi önce azalır. Sonra da sekiz santigrat dereceye geldiğinde artar. Bundan sonra da sürekli artar. Yani dört santigrat dereceden sonra normal sıvılar gibi genleşir. Ama sıfır ile dört arasında bir büzülme söz konusudur. Diğer sıvılara ters davranır su. Suyun özel halidir bu arkadaşlar. Demek ki H yüksekliği sıfırdan dörde gelinceye kadar hacmi azaldığına göre H, H yüksekliği de azalacak arkadaşlar. Bunlar git, pardon, bu duracak, bu gidecek, bu duracak. Azalır. Peki basınç ne olur? Yoğunluk da değişecek, yükseklik de değişecek. Basıncı nasıl bileceğiz? E, düzgün kaplarda hatırlayalım. Düzgün kaplarda sıvının basıncını da katı gibi düşünebiliyorum. Taban alan değişmiyor. Taşma olayı yok. Ağırlık değişmiyor. Genleşse dahi ağırlık bölü yüzey alan basıncı veriyor. Basınç değişmeyecek. O halde azalır, değişmez. E seçeneği olacak.
onuncu soruda sorudayız. Son sorumuz X, Y, Z cisimleri ağırlığı önemsiz olan pistonlarla şekildeki gibi dengelidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? X'in kütlesi Y'nin kütlesinden küçüktür. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle desek. Bunun kütlesi buna iki G, buna iki G desek, buna da iki G desek. Şimdi bunun basıncı bir çıkıyor. Bununki de iki çıkıyor. Olmadı. Demek ki bununki G olacak. Bunun G olsun. Bu iki G olsun. Bunun basıncı bir. Bunun basıncı da bir. bir. Yine olmadı arkadaşlar. Bakın e, denk, eşit şeyde olması lazım. Aynı seviyede olması lazım. Peki bunun bası, bunu üç G dersem bunun basıncı bir buçuk, üç G'den ikiye bölüyorum. Öyle hesaplıyorum. Yani bununki de bir. He, o zaman şu sıvıyla dengelenmesi mümkün. Gördüğünüz gibi G üç G, yani X'in kütlesi Y'den kesinlikle ne olması lazım? Küçük olması. Eşit durumunda olmuyor. Zaten bu büyük olamaz. Neden diyeceksiniz? Çünkü buradaki bu aşağıda bunun basıncı daha fazla olması için ağırlığı daha fazla olması lazım. Bu doğru. Z'nin kütlesi Y'nin kütlesinden küçüktür diyor. Şimdi buna da üç G diyelim bakın. üç G diyelim. Ne oldu? Bakın bunun bir buçuk oldu. Bununki bir oldu. Yani bu dengelenebilir bu şekliyle. İlla bakın büyük ol, küçük olması gerekmiyor. Eşit olma durumunda bile üç G dedim. bir buçuk basınç. Bununki bir. Öyle şuradaki sıvı basıncı ile beraber bir buçuğa çıkarak bunu dengeleyebilir. Bu kesinlikle değil. X'in kütlesi Z'nin kütlesinden büyüktür. X'in kütlesi. Şimdi burada da yine X'in bakın aşağı doğru getir. Şöyle uzatayım buraya. Bir H kadar fark var aşağıda. Peki bunu dedi ki X'in kütlesi büyüktür diyor. Buna da üç G desem, bakın buna üç G desem üç eder bunun basıncı. Bununki bir eder. Demek ki dengelenebiliyor. Eşit olduğunda illa büyük olmak zorunda değil. Bakın üç G verdiğim zaman üç eder. üç G dediğim zaman basınç üç G bölü A'dan üç eder. Ama yüksek bir basınç var. Bununki de bir eder. Şu H basıncıyla sıvının basıncıyla dengelenebilir. Bu da kesin değil. O halde bir kesinlikle doğrudur. A.